Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 10 Ekim 2021 Pazar günü günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamında test sayısı 344.280, vaka sayısı 28.370, vefat sayısı 196, iyileşen hasta sayısı 25.772. Aşılamada birinci doz uygulama 54.497.626, ikinci doz uygulama 46.245.192, üçüncü doz uygulama 10.743.404. İlk 10 ilimiz Kırıkkale, Muğla, Ordu, Çanakkale, Amasya, Eskişehir, Edirne, Osmaniye, Balıkesir, Burdur mavi renklerde. Son 10 ilimiz Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Muş, Mardin, Bitlis kırmızı renk, Siirt, Bingöl, Ağrı ve Bayburt'ta turuncu renge dönmüştür. Günlük Covid vaka test oranı ise 8.24.